Şimdi bugün bu toplantıyı niye yapıyoruz? Bu toplantıyı gece yarısı emekli yüz dört, elli üç, elli üç iki kere yazıldığı için yüz üç diye yanlış biliniyor. yüz dört emekli amiralin geceleyin bir bildiri yayınlaması üzerine bu toplantıyı yapıyoruz sizlerle. Partimizin ve şahsen benim görüşlerimi sizin aracılığınızla milletimizle paylaşmak üzere bir araya geldik. İlginç, sabah bir uyandık. Emekli amiraller bir bildiri yapmış, bir bildiri yazmış ve iktidar partisi ve mensupları bunun üzerinde tepiniyor. İş on beş Temmuz'a kadar gitmiş. Şimdi benim bildiğim altmış ihtilalinde dört yaşındaydım, hatırlamıyorum. Ama bütün muhtıraları, daha sonraki yetmiş iki yetmiş üç muhtırasını, seksen ihtilalini, yirmi sekiz Şubat'ın içinde yer alarak, yani maruz kalarak yaşamış ve yirmi yedi Nisan bildirisini de yaşamış bir kişi olarak bildiğim bir şey var. Bu tür gece yarısı, emekli de olsa gece yarısı yapılan silahlı bürokrasi mensubu kişilerin yaptığı açıklamalar genellikle bu kesintiye, Türkiye'deki demokrasinin kesintisine sebep olan muhtıraları, darbeleri hatırlatır, şuuraltı devreye girer. O nedenle elbette iktidar partisine bu konuda çok önemli bir üzerinde tepinme fırsatı tanınmıştır. Birincisi bu. Partimiz demokrasinin ve yanında, Türkiye'nin demokrasinin yanında vesayet ve diğer odakların net bir biçimde karşısındadır. Ama bildiğim bir şey var. Bugüne kadar genellikle darbe ve muhtıralar iktidar partisi karşısında muhalefetin tutumunu beğenmeyen silahlı bürokratlar tarafından yapılmıştır. Muhalefet bu işi yapamıyor, biz daha iyi yapıyoruz diyerek yapılmıştır. Ve sonuçta gerek muhtıra gerek darbelerin sonucunda Türkiye'de sadece iktidar değil, muhalefetin de tümü değişmiş ve paketlenip gönderilmiştir. Bugün burada Türkiye'de muhalefet, özellikle İYİ Parti kurulduğundan itibaren son derece millet odaklı, milletin problemleri, dertleri odaklı ve suni gündemlerden uzak, kutuplaşmanın dışında bir muhalefet sistemi Türkiye'ye getirmiştir İYİ Parti ve muhalefet görevini yapmaktadır. Gene otuz bir Mart yerel seçimlerinde İYİ Parti'nin önderliğinde Alınamaz diyen, denilen, mümkün değil olamaz denilen pek çok şehir İstanbul ve Ankara başta olmak üzere iktidar partisinin elinden demokrasiyle sandık yoluyla alınmıştır. Bugün bütün anketler iktidar partilerinin toplamının iki bin yirmi üçte veya daha önce olacak bir seçimde gerekli başarıyı, on dokuz yıldır gösterdikleri başarıyı gösteremeyeceklerini ortaya koymaktadır. Şimdi sabah bir uyandık, amiraller, emekli amirallerin canı sıkılmış ve gece bir bildiri yayınlamışlar. Kişisel fikrimi söylüyorum, bu bir zevzekliktir. Bu zevzekliklerden Türkiye çok çekti. Ben dün Hakkari'deydim, Yüksekova'daydım. Perşembe günü Konya'daydım. Biz bu ülkede yüz dört işsiz gencin derdini konuşmak durumundayız. Biz bu ülkede yüz dört tabletsiz çocuğun derdini konuşmak zorundayız. Biz bu ülkede yüz dört siftahsız esnafın derdini konuşmak zorundayız. Biz bu ülkede tencere kaynatamayan yüz dört kadının derdini konuşmak durumundayız. Beş çeşit emekli maaşıyla inim inim inleyen emeklinin, yüz dört emeklinin derdini konuşmak zorundayız. iki bin yirmi yirmi Ocağı'ndan beri on beş aydır geziyorum. Bu insanların derdini anlatıyorum ve yüz dört dakika, yüz dört dakika, yüz dört saniye maalesef basın yayın organlarında bunlar yer bulmuyor. Bugün sabahtan itibaren yüz dört emekli amiralin gece yarısı ortaya koydukları bir itirazı darbe çağrı, darbe oluyor çağrıları altında üzerinde tepiniliyor. Buradan herkese sesleniyorum. Emekli silahlı bürokratlara sesleniyorum. Herkes görevini işin başındayken yapmalıydı. Ben bu arkadaşlarımız görevdeyken maalesef Yunanistan'ın işgal ettiği adalara karşı herhangi bir tavırlarını görmedim. Siyaset, siyasetçi tarafından yapılır.
Bu arkadaşlarımız bilgilerini, görgülerini emekliliklerinde elbette çeşitli S T K'lar içerisinde ve siyasi varsa siyasi partiler içerisinde o bilgileri, o görgüleri kamuoyuyla paylaşabilirler. Vatandaşımızın, milletimizin derdine çare olmak için ortaya koyabilirler. Muhalefet partilerini, muhalefet siyasilerini beğenmiyorlarsa derhal bir siyasi parti kurup onun üzerinden yürüyebilirler. Ama, ama bugün darbe çağrıştıracak, bütün gerçek gündemi örtecek herhangi bir yolun oluşmasına da sebep olamazlar. Böyle bir hakları da yoktur, hadleri de yoktur. Elbette herkes fikrini söyler. Zamanı içinde söyler, zemini içinde söyler, hem de en sert biçimde söyler. Ama bunu demokrasiye bir tehditmiş gibi algılanabilecek bir yolu açmaktan imtina ederler. Bugün ortaya çıkan bu meseleyi çok ciddiyetle ve aynı zamanda çok da manidar bularak takip ettiğimizi ifade etmek isterim. İyi Parti milletimizin derdiyle hemhal olmaya devam edecektir. Suni gündem oluşturmaya çalışanların ortaya koyduğu o perdeyi derhal indirecektir. Ve İyi Parti demokrasinin yanında dün olduğu gibi bugün de durmaya devam edecektir. Demokrasinin yanında durmaya devam ederken milletin dertlerinin yanında da durmaya devam edecektir. Ve aynı zamanda şunu bir kez daha vurgulayıp altını çizerek söyleyeyim ki İyi Parti siyaset kurumunun yerine geçmeye kalkışan herkesin karşısında olacaktır.